Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmeyi planladığım ama çekemediğim bazı sebeplerden dolayı beklettiğim bir video vardı ama artık bekletmek istemedim ve bugün çekiyorum inşallah o videoyu. Ev turunu çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde demin evin giriş kapısından girdim. Hemen sol taraftaki odadan başlayacağım. Sol tarafta zaten tek bir oda var. Kapı var. O da oturma odamız. Şu şekilde içeriye giriyorum. Şöyle bir bütün olarak göstereyim. Şu şekilde şimdi detayları anlatayım size. İlk başta perdeden başlayayım arkadaşlar. Perdelerimi ben İzmit'ten diktirdim. Kendi evime göre yaptırdım. O yüzden buradaki eve biraz kısa ya da işte yanlardan falan böyle açıklık kalabilir. Bu benim için problem değil. Hatta yani gayet de güzel. Çok yere değsin de istemiyorum. Yere yapışık olsun da istemiyorum. Gayet uygun yani benim için. Hiç gözüme batmadı şahsen. Şu şekilde fon perde hiçbir odada kullanmadım. Bir tek yatak odasında kullandım. Ben de evime geçince yaptırırım ya da hiç yaptırmam. Çünkü gözüm bu şekilde sadeye çok alıştı ve bence <laughs> böyle daha güzel duruyor. Böyle evi boğmuyor, sıkmıyor. Bu şekilde dümdüz. Şöyle şimdi şuraya bir L koltuk aldık arkadaşlar. Bu arada mobilyalarımın hepsi istikbal. Şu şekilde bunun normal rengi kiremitti ama ben rengini değiştirdim. Krem böyle bej gibi bir renk yaptırdım. Çok memnunum yani, aşırı aşırı memnunum. O kadar rahat ki şöyle çok böyle yumuşak da değil, sert de değil ama oturması <laughs> uyuması falan çok rahat. Bu arada bu çift kişilik yatak oluyor. Altı sandıklı, açılması çok güzel. Bu da yine tek kişilik yatak oluyor, açılıyor. Altı yine sandıklı. Bunları bilerek aldım. Hani çünkü benim kendi evim biraz küçük. Küçük olacağı için de bütün mobilyalarımın kullanışlı olması lazım böyle. Bir de malum uzaktan <laughs> gelin geldim. Ailem bana geleceği zaman muhakkak ki yatılıya gelecekler. O yüzden de evimde böyle koltuklarımın hepsi yatak olacak şekilde almaya özen gösterdim. Çok da içime sinerek aldım. Burada sadece böyle bir L koltuğum var. Şurada annemin çeyizime yapmış olduğu minderler var. Bunları da çok seviyorum. Böyle yer sofrasında falan hep üstüne <laughs> oturuyorum. Şimdi kilime gelelim arkadaşlar. Normalde biz evlendikten sonra halıyı aldık eve. Hiç halı falan almamıştık. Bu şekilde bu kilimi de almadım. Bu kilim eşimin babaannesinden kalma bir kilimmiş yani. Eşim İsa da sevdiği için ben de oturma odasına serdim. Bu şekilde Değişik bir hava kat oturma odama. Şöyle bir de üçlü sehpam var. Bunları mobilyayı alırken hediye olarak vermişlerdi. Ben de burada kullanmayı tercih ettim. Bu şekilde bunu göstereyim size. <laughs> Bir tane burada var. Bu da Selom'un hediyeliği. Bu şekilde. Daha sonra televizyonumuzu da bu şekilde tercih ettik. Duvara yaptırdık televizyonu. Televizyon ünitesi almayı düşünüyoruz ama şimdiki baktığım televizyon ünitelerin hepsi de çok kısa. Aslında benim amacım şu görüntüyü kapatmak. Yani o kablo görüntüsünü, o prizleri orada görünmesini sevmiyorum. Çok da gözümü tırmalıyor açıkçası. Ona bir çözüm bulacağız. Eşim de bakıyor, ben de bakıyorum. Bakalım. İşte bu eksikler hani tam olur. Evde her şey biter. O şekilde video çekeyim dedim. Ama malum evin işleri ya da evin <laughs> eksiği hiçbir zaman bitmiyor. Kapımın rengi beyaz. En sevdiğim yani. Çok seviyorum beyaz rengini zaten. Yerlerin ahşap rengi de çok güzel yine. Ahşapların rengi. Şimdi oturma odamda bir de bir balkonum var arkadaşlar. Ufak bir balkon. Orada masamız falan var. Güzel oluyor. Ama şimdi artık çıkmıyoruz havalar soğuduğu için. Şöyle avize falan yok zaten. Dediğim gibi ev kiraydı. Böyle. Şimdi hemen yan tarafına geçiyoruz. Hemen yan tarafında ise salonum var. Şimdi oraya geçiyorum. Bu şekilde kapıların hepsinin rengi beyaz arkadaşlar. Şöyle hemen en köşeden, en arkadan başlayayım. Bu şekilde bu takımı bayılarak aldım gerçekten. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Hala bakınca yani o <laughs> nasıl desem ki iyi ki almışım diyorum ya. Ne kadar güzel falan <laughs> yapıyorum böyle. Mobilyalarımı seviyorum çocuk sever gibi. <laughs> Ay. Neyse ben şimdi hemen toparlıyorum. Dediğim gibi hiçbir yerde fon perde kullanmadım. Burada da fon perde yok. İki tane camı var buranın arkadaşlar. Benim kendi evimin de iki tane camı var. Ve ölçüleri inanır mısınız? Sanki hani bu evle eşit gibi iki hani yatay olarak ikisine de oldu yani. Çok azıcık bir açıklık kaldı. Şok oldum yani. Ölçü alsaydım herhalde uzaktan uzağa anca bu kadar diktirirdim zaten. Perdemin sadece böyle tül, dümdüz bir tül. Hani bir şey yok. Sadece altında bir güpür istedim. Şöyle bir güpürü var. Sade tutmak istedim yani dediğim gibi. Çünkü benim evimde küçük olduğu için böyle boğmak istemedim yani böyle çok hareketli şeylerle. Şimdi mobilyama gelecek olursak şu rengin hastasıyım zaten. Bence çoğu kişi bu rengin hastasıdır. Bu şekilde Bir Chester diye geçiyormuş. Chester'ın başka bir modeliymiş. Bilmiyorum <laughs> artık kandırmadılarsa beni. Böyle bir mobilya arkadaşlar. Şöyle kumaşı çok güzel, silinebilir bir kumaş. Şu şekilde. Bir tane böyle tüylü yastıklar. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. Tüylü yastığı var ortada, kırlent. İki tane de köşede kırlent var. Normalde bu takımın orijinali de bu renkler değildi. Ama ben <laughs> yine değiştirdim. Orijinalinde bu renk vardı. Bu rengin yerine ise krem rengi vardı. Ama ben hani krem rengini bilmiyorum. Hiç sevmedim yani bu renkle yan yana. Çok çiğ kalmış gibi geldi. Bir de benim hani hep hayalimdi salonumun mobilyası böyle gümüş renkler, işte griler, lacivertler o şekilde olsun diye. Bu renk yapabilir miyiz diye işte araştırdık falan. Bu rengi yaptırdık ve ben uyumunu çok çok sevdim. Yani katalogdan bakarak uydurduk. Ama uyumu o kadar güzel oldu ki yani bu koltuk çok hoşuma gidiyor yani. Rengi harika gerçekten. Bu şekilde bunun yine yastıkları falan da aynı. Rengi farklı sadece. Şimdi az önce ben bütün mobilyalarımın yataklı olduğundan bahsetmiştim. Şunu da göstereceğim. Biraz bozdum ama şu şekilde arkadaşlar, şu alttan tuttuğumuz zaman, ama şuraya değiyor galiba. Biraz daha öne çekmem lazım. Şuradan da çekeyim. Eyvah eyvah. Şu şekilde yataklı oluyor. Gördüğünüz gibi gayet bir kişi rahat rahat <laughs> uyuyabilir burada. Bu yönünü de çok sevdim. Bir tek sandık özelliği yok. O da zaten misafir odasındaki odalarda olmuyor genelde. Çok kolay. Yine bu şekilde arkadan tutuyorum ve kaldırıyorum. Böyle hemen eski haline dönüyor. Evet arkadaşlar, şimdi düzenledim. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı. Bir de ikinci dikkat ettiğim bir şey de alırken bütün mobilyalarımın hepsinin yerden yüksek olmasıydı. Çünkü rahatlıkla süpürüp silebilmek için. Şöyle hepsi de bayağı bir yüksek. Demin içeride gösterdiğim koltukta dikkat ettiyseniz yüksek. Yatak odamda yine aynı şekilde. Bir de şu ayrıntıyı göstermek istiyorum. Şöyle ayakları gold renginde. Bu şekilde. Bir de bunun teklisi vardı arkadaşlar. Ben teklisini tercih etmedim. Yine şunu da söyleyeyim. Ben bütün mobilyalarımı kendi evime göre aldım. Yani gittik mesela oturma odasını metreyle ölçtük. Ona göre oley koltuğu aldım. Kendi evim küçük, bu evden daha küçük yani. O yüzden bunun tekli koltuğunu tercih etmedim. Ama bu kadar bir odam olsaydı tekli koltuğu da alırdım diye düşünüyorum. Şu şekilde iki tane sadece üçlü koltuğum var. Şimdi sehpalarımıza gelelim.
Sehpalarımı da çok severek aldım yine. Şu şekilde 3 tane sehpa tercih ettik arkadaşlar. Üzerindeki <laughs> mumlarım. Kaç yıl önce alınmıştı bunlar. Koymak nasip oldu sonunda. Şu şekilde göstereyim. Büyüklüğü falan da çok güzel. Hani hoşuma gitti. Gayet de güzel, kullanışlı. Ayak kısmını göstereyim. Şu beni çok düşündürmüştü. Şu ayaklar gold olup bu biraz daha bronz, bakır renginde, kötü durur mu diye ama çok yani kötü de durmadı. Hoşuma gidiyor yani açıkçası. Sevdim. Şimdi masama geçiyorum arkadaşlar. Halımı da göstereyim önce. Şöyle bir halı tercih ettik buraya da. Bu halıyı da yine Trendyol'dan aldım ben arkadaşlar. <laughs> Evlendikten bir ay sonra, hatta 1,5 ay sonra falan aldık yani halıyı. Şöyle ufak bir halıyı tercih ettim. 4 metrekareden bile az yani. Şöyle bütün göstereyim. Ama odaya göre bence çok güzel oldu. Bir bütün oldu yani. Şu şekilde. Bayağı da uyguna aldım. Şu şekilde göstereyim. Böyle o ince halılardan da değil yani. Böyle kalın da değil ama o incelerden de değil. Gayet kullanışlı bir halı. Şimdi masama geçiyorum artık. Az önce söylemiştim. Biri lacivert, biri kremdi diye. Aynı şekilde sandalyelerin de şu baştakiler lacivert, şunlar ise kremdi. Koltuk değişince otomatik bunlar da değişti. Bunlar da yine gri rengini aldı. Şu şekilde göstereyim. 6 tane sandalyesi var. Ahşap ayaklı arkadaşlar bunlar. Ya ahşapla gold yani bilmiyorum ama çok güzel. Ben çok beğeniyorum, yakıştırıyorum. Şu baştakiler sırt kısmı farklı. Daha bir koltuk havası. Şunlar düz. Bunların böyle şeritleri var. Bu şekilde iki tane başlardaki sandalyeler lacivert, 4 tane de gri var. Ortadan açılıyor arkadaşlar. Orijinalinde de bu masa normalde açılmıyordu. Sabitti yani, açılmış haliyle sabitti ama ben açılıp kapanabilen istedim. Çünkü <laughs> yine evimin küçüklüğünü göz önünde bulundurarak sığmasını istedim yani. Şekilde bu benim gelin çiçeğim arkadaşlar. Kendimiz yapmıştık bunu da. Çok seviyorum yani gelin çiçeğimi. Gerçekten hem de çok çok uyguna mal etmiştik dışarıda <laughs> satılanlar fiyatını <laughs> öğrendikten sonra. Bu şekilde bir tepsi var burada. Cam içine de bu şekilde bir dekor yapmak istedim. Şimdi böyle bu tarafa gelelim. Burada da iki tane <laughs> kaplumbağam var ve Bir tane aynalı tepsi ve içinde de iki tane kurumuş kırmızı gülüm var. Bu şekilde koydum. Şimdi şu dolabı gösterelim. Şu şekilde detayları var. Bu da benim isteme çiçeğim arkadaşlar. Kuruttum, bu şekilde duruyor yani. Bozamıyorum da. Şöyle. Hemen yemek masasının yanında. Üstte de bizim <laughs> resmimiz var ama gösteremiyorum. Şöyle yarıya kadar bakın. <laughs> Şu şekilde. Vitrinler zaten yine almadım. Şöyle bütün olarak göstereyim. Bu odadan da çıkıyorum artık. Burada da yani dekor olarak bayağı bir eksiği var. Özellikle şu köşeye bir yeşillik istiyorum. Aslında bir tane çiçek var. Kayınvalidemde o. Ona daha saksı falan alınacak falan ama daha bir yoğun bir şey alabilirim oraya İlerleyen zamanlarda. Şimdi buradan çıkıyorum ve koridora geçiyorum. Bu bizim giriş kapımız arkadaşlar. Şu şekilde arada beyaz bir halı var. Şurasını sevmiyorum. Keşke kapaklı olsaymış yani. Böyle astığımız her şey burada. Mecbur da asıyoruz. Evde o kadar <laughs> yer yok, dolap yok yani. Üstlerde o şekilde dolap yapmışlar. Bu hoşuma gitti. Bu dolaplara da yine ayakkabılarımızı, ev terliklerimizi falan yerleştirdim. Hani koridorda gösterilecek pek de bir şey yok. Şimdi hemen şöyle mutfağa geçiyorum. Evet, geçelim. Buranın kapısı sürgülü arkadaşlar. Bu da çok <laughs> hoşuma gitti. Böyle kapılar yani yer kaplamıyor. Şu şekilde hemen girdiğimiz zaman halımı <laughs> göstereyim. Halımı da çok beğenerek aldım. Salonla buranın halısını birlikte aldım. Bunu da internetten aldım yine arkadaşlar, Trendyol'dan. İsteyenler olursa linkini verebilirim. Bu şekilde bir bütün olarak göstereyim. Dolap içlerine girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Daha sonradan dolap içlerimi, düzenimi videosunu çekerim. Çünkü uzun bir video olacak. Çok <laughs> konuştum çünkü oturma odasında, salonda. O yüzden hemen gösterip çıkacağım. Burada bir dolap var. Şöyle döneyim. Kapının hemen yanında. Bu dolap çok hoşuma gidiyor. Kiler olarak kullanıyorum. İki katı da yani.
Dolap renkleri böyle. Güzel, kullanışlı bir mutfak. Sığdım yani. Sıkıntı yaşamadım. Sadece tezgah çok küçük <laughs> geliyor bana. Sığamıyorum tezgaha. Bu şekilde en köşeden başlayayım. Şurada böyle çaycım, kahve makinelerim var, tepsilerim var. Mesela şuraya güzel bir kahve köşesi yapmak isterdim. Onun için de raf bakıyorum şimdi internetten bakalım. Bir yandan da diyorum ki aman diyorum sonra kendi evimde yaparım. Çünkü kendi evimde sıfır dolap yapılacak. İstediğim şekilde, hayal ettiğim şekilde güzel bir mutfak yaptırırım inşallah. O yüzden pek de önemsemiyorum açıkçası. Şöyle. Bir de bu köşe var. Bunlar da elimin altındakiler. Çayım, tuzum, bıçaklarım, kaşıklarım, kepçelerim ve mutfağımın gülü. <laughs> Bunu çok sık kullanmıyorum. Böyle kalabalık olunca bunu da demliyorum. Çayın tadı gerçekten güzel oluyor. Seviyorum. Sadece ilk başta ilk 1-2 bardak böyle ağzına kadar demlediğim için ilk 1-2 bardakta akıtma yapıyor. Onun dışında herhangi bir sıkıntı olmuyor. Kulpları da çok ısınıyor mu falan diye soran oluyor. Açıkçası yani kulplarını ben demledikten sonra en küçük göze alıyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamadım yani. Kulplarına da gayet rahat bir şekilde çay dökebiliyorum. Yani elimi yakmıyor. Şu mutfakta beni en çok üzen şey kesinlikle <laughs> bu görüntü arkadaşlar. Ankastre setim var ama ölçüleri uymadığı için buraya kuramadık. Mecbur eşim de şöyle bir mermer kesti. Şurası çünkü açık ya. Orayı kapattı. Üstüne de eşimin erkek kardeşinde varmış. Dörtlü böyle aygaz, onu getirdi, kurduk. Yani yeni almadık. Vardı zaten diye. Bu şekilde kullanıyorum. Ama çok üzüyor bu beni yani. Güzelim fırınım, ocağım orada yatıyor kutuda. Neyse artık inşallah kendi evime nasip olur. Şöyle altlarını da göstereyim. Çekmecelik. Şurada da fırın yeriydi normalde ya. Fırın olmadığı için tencerelerimi falan koydum. Bu benim mutfağımın <laughs> ikinci gülü. <laughs> Bulaşık makinesi. Bu arada bütün beyaz eşyalarımın hepsi boş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Bulaşık makinem hemen lavabonun altındaki dolap. Benim ikinci <laughs> bir üzüldüğüm şey de çamaşır makinemin de burada olması. Yeri burada. Evde başka koyulacak hiçbir yer yok. Yani bu durumu da sevmiyorum ama artık 3 aydır <laughs> bununla birlikte yaşadığım için alıştım yani. Artık gözüme batmıyor yani. Bunun burada olmasına alıştık. Böyle. Şurada patates soğanlığım var. Ve tabii ki burada da sinim var.
Ve tabii ki el emeği havlularım. Şöyle ekmekliğim var. Buranın perdesini de göstereyim bu şekilde. Düz bir perde, tül. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi mutfaktan çıktım. Hemen karşıya tuvalet var. Burada da bir lavabo var arkadaşlar. El yıkama lavabosu. Bu şekilde. Küçük bir beyaz paspas attım oraya. Şöyle yine altında ıvırım zıvırım var. Diğer banyoda göreceksin şimdi hiçbir şekilde dolap yok. Yani ne geliyorsa elime buralara yerleştirmeye çalışıyorum. Şurası falan yetmiyor yani. Şimdi hemen artık yatak odası, çocuk odası ve banyom kaldı. Buraya zaten hiç <laughs> girmeyeceğiz. Aynı kaderi paylaşıyordur yeni evlenen herkes bence. Burada çamaşırlık, ütülük falan var. O yüzden bomboş bir oda. Şimdi şöyle banyoyu göstereyim. Şöyle paspasımı tabii ki göstereceğim. Çünkü bu benim kendi el emeğim. Böyle buraya attım. Şurada dediğim gibi hiçbir dolap yoktu. Şöyle aynalı. Şöyle küçük bir duşakabin olan küçük bir banyo, gösterilecek pek de bir şey yok. Hemen yatak odasına geçiyorum. Bu arada buranın kapısı da sürgülü. Bu da çok güzel bir şey. Ben kendi evime de inşallah mutfağın olsun ve banyonun olsun sürgülü kapı yaptıracağım. Şimdi yatak odasına geçiyoruz. Evet. Yatak odasının <laughs> mobilyaları size tanıdık gelecektir. Çünkü salonun <laughs> devamı bu. Yani çok beğendim. Ahşap zaten çok seviyorum ben ahşabı. Hem goldlu uyumunu falan da çok sevdiğim için direkt orayı beğendikten sonra burasını da çok beğendim ve hemen almaya karar verdim. Şöyle yatağımı göstereyim. İki tane komodin var. Şu şekilde kulpları falan çok hoşuma gitti. Kulplarını göstereyim size. Şu şekilde olması çok hoşuma gitti. Çok kibar ve zarif duruyor bence. Dediğim gibi burada bir tek fonperde kullandım. Şu şekilde biraz karanlık düşüyor. Yine bunun rengi de arkadaşlar salondaki laciverttendi. Ama ben yine değiştirdim ve krem yaptım. Krem çünkü her türlü <laughs> yatak örtüsü o bu şu renkle uyacağı için ve hani ne bileyim ahşapla daha çok sevdiğim kremi ben. Şöyle bir detayı var.
Yani lacivertle ben sıkılırdım. Kısa yani 2 yıl sonra 3 yıl sonra böyle hep, çünkü çok fazla değişiklik yapılamıyor o renkle. Ama bu renge her türlü renk uyuyor. Çok güzel dekore edebilirsiniz yani. O yüzden de bu rengi seçtim. Şöyle. Yatak örtümü de yine internetten almıştım ben. Günlük kullanacağım ve çok çok memnunum kesinlikle. Öyle çok para vermeye hiç ama hiç gerek yok. Benden size tavsiye. Şu şekilde. Şuraya da nişanımda yaptırdığım, bastırdığım etiketin büyüğü var çerçevede. Şimdi dolabıma geçecek olursak dolabımın kulpu da yine bu şekilde. Bu da birazcık oynuyor, bunu İsa'ya sıktıralım. Bu da aynalı. Bakalım nasıl çekeceğim. Ayak kısmı yine salondaki gibi. Dolabım sürgülü arkadaşlar. Şöyle ay ev halimi de <laughs> görmüş bulundunuz. Şu şekilde açılıyor kapaklar. Sürgülü dolap da gerçekten cammış. Yani bunu öğrendim. Ben aslında sürgülü dolap pek sevmezdim ama kesinlikle kapaklıdansa böyle sürgülü daha güzel. Hem de yer kaplamıyor. Daha kullanışlı geldi, bilmiyorum. Şu şekilde <laughs> burada bir ayıcığım var. Şu şekilde şöyle kendim görünmeden göstermeye çalışayım. Şöyle. Burada da halı yok <laughs> arkadaşlar. Buraya bir türlü halı almak nasip olmadı. En sonunda bıraktım. Almaktan vazgeçtim. Şöyle bir post var, onu atıyorum. O da yeterli oluyor. Hemen karşıda şöyle bir komodenim var. İki çekmecesi var. Üstte de böyle uzun bir çekmece var. Şurası biraz karışık. Parfümler falan var. Böyle. Bunu da yine çok sevdim. Bir tane almak istediğim sandalye var. İnşallah onu da şuraya koyduk mu tamamdır. Şuraya da güzel bir ayna yaptırmak istiyorum. Ama onların hepsini dediğim gibi kendi evime geçince yaptıracağım. Yani kiradayken herhangi bir eve harcama yapmak, masraf yapmak istemiyorum yani. Kendi evimde inşallah rahat rahat içime sine sine yapmak istiyorum. Şurada da bir balkon var arkadaşlar. Balkonun perdesi yok ama full camla kapalı olduğu için biz onu tülle kapattık yani perdeyle. Hiç açmıyoruz zaten. O yüzden sıkıntı olmuyor. Ekstra bir de buraya perde takmadık. Şöyle ışığı açmamışım. Bakayım bir faydası olacak mı? Heh. Bütün olarak göstereyim.
Böyle yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık videomu burada sonlandıracağım. Kendime de bir Türk kahvesi yapacağım. Daha sonra da oturup güzelce kahvemi yudumlayacağım. Şöyle double istiyorum. Videomu artık sonlandırıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Yani elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştığım bir video oldu. Çok konuşmuş da olabilirim. <laughs> Çünkü kusura bakmayın şimdiden. Ama dediğim gibi çok eksik var evde. Bunların hepsini de artık kendi evime geçince yapmayı düşünüyorum. Yerimde sabit <laughs> kalayım en iyisi ben. Böyle umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.